Paslanmaz demir bir kapı açılır, küf tutmuş kilitler gıcırdarken. Ta karanlıklar içinde birden bir türkü gibi yükselirsin sen. Sezai Karakoç'un mısralarına hakim olan karanlığa Platon'un mağarasında da rastlarız. İçinde sıra sıra zincire vurulmuş insanlar ve arkalarında yanan ateşin aydınlattığı bir mağara. Bu insanların görüp görebileceği tek bir gerçek vardır. O da duvara yansıyan gölgeler. Ancak hakikate erişmek, mağaranın dışına çıkıp ışığa ulaşmak ve ışık sayesinde renkleri görmekle mümkün olur. Gölgeyi renkle buluşturan, edebiyatın ve sanatın en seçkin örneklerini ekrana taşıyan Kültür Sanat Ajandası'nın bu haftaki konuğu, Şehbenderzade Filibeli Ahmet Hilmi'nin Amak-ı Hayal romanına çizimleriyle renk veren illüstratör Burak Dak. Sevgili Burak Dak, Kültür Sanat Ajandası'na hoş geldiniz. Öncelikle sizi biraz yakından tanıyalım. Çizime nasıl başladınız? Bu süreç hangi duraklara uğradı ve şu anda hangi aşamada?
E, çizim hikayem nasıl başladı? Sanırım ilkokulda falan başlamıştı. Hatta daha da öncesinde çiziyordum. Yani daha öncesinde de e, dergiler biriktiriyordum. İşte ansiklopedilerden çizimlere bakıyordum, illüstrasyonlara bakıyordum. Onları kesiyordum, topluyordum. Acayip heyecanlandırıyordu. İçim çok coşuyordu ve onları bir şekilde bu aldığım şeyleri yansıtmam gerekiyor. O da çizimle oldu. Açıkçası çok ne yaptığımı bilmiyordum o dönemler. Sürekli defterlerime vesaire böyle yığınla çizim yapıyordum. O da işte hocam sağ olsun görmüştü çizimlerimi. Sen dedi kesinlikle Güzel Sanatlar Lisesi'ne gideceksin dedi. Ben de Güzel Sanatlar Lisesi ne dedim. <laughs> Bilmediğim bir okulda beni yönlendirdi. Çok ciddi bir dokunuş oldu orada bana.
Peki Amak-ı Hayal'le bir araya gelmeniz nasıl oldu?
Amak Hayal'le bir araya gelmemiz e, tesadüfi oldu birazcık. Erdem Öztop'la e, bizi aradı beni. İşte bir kitap var dedi. Amak Hayal diye. Resimlemek ister misin, yapmak ister misin dedi. Ben de işte bir, biraz baktım, araştırdım. Kitap acayip, çok acayip geldi bana. Çok heyecanlandım. Dedim ki yani bu, bu dönemde yaşamış bir adamın yazacağı bir hikaye, çok sürreal bir hikaye.
E, tabii ki yapmak isterim dedim. Kabul ettim hemen ve başladım işte.
Sizin de söylediğiniz gibi Amak-ı Hayal son derece sürreal, biraz zor ve soyut bir kitap. Peki bu kitabı çizimlendirirken nasıl bir yol izlediniz? Nelerden ilham aldınız?
Ya Amak-ı Hayal bana çok yakın geldi. Yani yakın bir kitap geldi. Yani içindeki o tasavvuf, içinde Budizm var, işte Zerduştluk var, böyle bir sorgulama şeyi var. O benim çok hoşuma gitti, cezbetti. Zaten ben kendi yaptığım işlerde de e, sürreal diyebileceğimiz e, çalışmalarım var benim. Hani daha gerçek dışı, işte insanın anlamlandıramadığı bazı hisleri görsel hale getirmek gibi. E, o yüzden yani benim için çok yakın bir kitap, çok yabancı kalmadım çalışırken. Hatta bayağı da beni, bana çok katkısı da oldu diyebilirim yani. O, okuduğum metinlerde kafamı farklı yöne çekti. Eskiden e, lise çağlarımda görsel bakarak bir şey çizmezdim. Genelde kafamdan canlandırarak yapardım. Bunu uzun süredir üniversiteden beridir bıraktım. Biraz eskiye dönme gibi oldu teknik anlamda. O yüzden de benim çok hoşuma gitti. E, tamamen görsel olarak hiçbir referans kullanmadım. Yani hafızamda, zihnimde, kitabı okuduğumda ne canlanıyorsa. E, tekrar çizimler yapmadım, çok fazla taslak yapmadım mesela. Metni okudum, sanki benim için yazılmış gibi açtım kitabı. Okudum, sonra sayfa aldım, temiz bir sayfa ve çizmeye başladım. O anda bir kere de çıktı, çoğu bir kere de çıktı.
Siz de sürrealizmden etkilendiğinizi söylediniz. Bunun dışında etkilendiğiniz akımlar, ilham aldığınız isimler var mıdır?
Tuhaftır, sürrealizm nedense benim hep kendimde, ya bana çok yakıştırılan bir şey ama benim hep kendimde birazcık ittiğim şey. Mesela ben Salvador Dali'den çok hoşlanmazdım. Ee, liseden beri böyleydi. Şimdi şimdi birazcık aramız iyi <laughs> olmaya başladı onunla ilgili. Tabii benim haddime değil Salvador Dali'yi hoşlanıp hoşlanmamak da. Ee, aslında genelde ben daha çok Kuzey Rönesans, İtalyan Rönesansı, ya Rönesans ve Orta Çağ resimlerini ben daha çok etkiliyor beni. Ee, Avrupa'da olması da şart değil. Bu Asya'da da olabilir. Ama temelde Kuzey Rönesans'taki gravürler, o fantastik dini tasvirler, onlar beni çok derinden etkiliyor, onu söyleyebilirim. Ama birçok, ya sanat tarihini çok sevdiğim için birçok akımdan etkilenebiliyorum. Yani sadece tek orayı da, orayla da kısıtlamak istemem.
Resim ve illüstrasyon arasında nasıl bir fark var? İkisini birbirinden ne ayırır?
Evet, bu <sighs> tam işte çözülmemiş bir şey, bilemiyorum. Yani herhalde şu oluyor. Birisi bir metne dayalı ve editörün yönlendirmesiyle çizilen bir olay, durum. Diğeri ise daha özgün, daha unique çizimler, hani daha kişisel çizimler olarak görülüyor herhalde ama bence bunların ikisinin arasında çok fazla bir sınır olduğunu düşünmüyorum. Yani çok ince bir hattalar. Sanat tarihinde aslında baktığınızda neoklasizmde ciddi bir idealize var, yani ciddi bir illüstrasyon, illüstre etme hali var.
İllüstrasyon Türkiye'de görece yeni bir sanat dalı. Peki dünyadaki yeri hakkında ne söylersiniz illüstrasyonun?
Aslında bizim kültürümüzde de var illüstrasyon ama nedense biz onu taşıyamamışız. Yani baktığınızda bizde de çok geniş bir minyatür külliyatı var. Hatta bizim kendi e, Topkapı Sarayı'nda bir şeyimiz var. Derleyip topladığımız bir çeşitli Asya ülkelerinden, Orta Doğu'dan topladığımız bir minyatür koleksiyonumuz var ama bir şekilde bu bizim genelimize yayılmamış. Avrupa'da bu köklü bir şey, illüstrasyon. İşte bu matbaadan önce elle yapılıyordu. Sonrasında işte baskının da bulunmasıyla daha fazla işte metinleri görsel hale getirme olayı artıyor. İnsanlara işte ulaşılmaz olanları ulaşır hale getiriyor. E, görsel yok, televizyon yok, internet yok, düşünün. E, bir insan kütüphaneye gittiğinde, sıradan bir insan e, bilmediği bir coğrafya hakkında ya da bilmediği bir canlı hakkında bir kitap sayesinde okuyor. Aynı zamanda yanındaki görselle, yani illüstrasyonla okuduğu metni tamamlıyor. Yani çok muazzam bir şey.
Yüzüklerin Efendisi, Harry Potter, Taht Oyunları gibi e, fantastik ve çok rağbet gören kitapların sinema uyarlamaları var. Muhtemelen iş beyaz perdeye yansıtılmadan önce illüstrasyon da yapılıyor. Bunlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Kitapların sinemaya uyarlanması ve bu illüstrasyonlar hakkında.
E, romanların sinemaya uyarlanması çok biraz e, şey, çok iyi bir sonuç da çıkabilir. E, kitabı okuduysanız genellikle hep hayal kırıklığına uğruyorsunuz. Eğer ben mesela Yüzüklerin Efendisi'ni okumadım, ilk sinemada izledim. Ve ya inanılmaz beni etkilemişti. Ee, ama kitabı mesela Yüzüklerin Efendisi değil de Hobbit'i ben kitap olarak okuyup sonra sinemaya gittiğimde biraz hayal kırıklığına uğradım. O ikisi çok farklı bir şey. Sinema başka bir şey, kitap yazmak başka bir şey. Sinemada film çekerken bir sürü şeyi eliyorsunuz. Bunu şimdi aynı şekilde illüstrasyonda da böyle. Ee, bir metni okurken benim çizdiğim karakterle bambaşka bir şey canlandırmış olabilirsiniz. Hani bu direkt şey oluyor. Ya bu, bu çizimler olmamış gibi de olabilir. Kitap illüstre etmek de farklı bir şey. Yani nasıl bir kitabı bir yazar yazıyorsa aynı şekilde yazarla aynı statüde çizer de çizim yapıyor. Çünkü o da belli bir süzgeçten geçiriyor, çiziyor, görsel hale getiriyor. Kendinden mutlaka bir şey katıyor.
Yani sizce illüstrasyon sinemadan daha zengin olabilir mi?
Ee, illüstrasyon sinemadan daha zengin olabilir.
Çünkü size sınırlı şeyleri sunacağı için hayal gücünüzde bir kapı açacaktır. Sinema olduğu gibi her şeyi size açıklar, gösterir, hikaye akar ama e, illüstrasyon birazcık size ucundan gösterir. Siz onu tamamlamaya başlarsınız, o sizi daha da heyecanlandırır.
Şimdi resim sanatı dünyada çok eski bir sanat olmasına rağmen Türkiye'de nazaran geri kalmış bir dal olarak görünüyor. Bu konuda neler söylersiniz?
Ee, ya birçok sebebi var tabii ki. Birçok sebebi vardır. Ya bir şekilde aslında biz resim yapmışız da yani bir dönemde baktığınızda. Hani İslamiyet'te de baktığınızda çok daha derinlere. E, minyatürlerde ve ben öyle bir minyatürler görüyorum ki inanılmaz formlarda sadeleştirmeler ve doğru sadeleştirmeler, acayip şeyler görüyorum ve ben de aslında şaşırıyorum. Nasıl bu aktarılmamış? Hani Osmanlı döneminde de bizim kültürümüz bunu almış, kendisi kendi kütüphanesine bunu arşivlemiş ama bir şekilde gizli saklı kalmış. Ya bu bir kültür ama bir şekilde bize aktarılmamış, aktarılmaya çalışılmış. E baktığınızda mesela Fatih Sultan Mehmet'in bugün portresini vesaire görüyoruz. Ee, resim aslında ilgisini çeken bir şey ama bir şekilde bizim kültürümüze geçememiş. Yani düşünebiliyor musunuz? Bu bir ifade biçimi, çizmek ifade biçimi ve mağaradan beri biz kendimizi yazıyla ifade etmedik. Biz mağarada ilk iş duvarlara resim çizdik ve şu an onlara bakarak o dönemdeki canlı türlerini, nasıl avlandıklarını, nasıl bir kültür anlayışı olduklarını anlayabiliyoruz. O bir iz, çok ciddi bir iz. Eğer yazıyla yazsaydılar biz muhtemelen onları anlamakla uğraşacaktık ve yarım yamalak anlayacaktık. Ama görsel olarak sundukları için tam olarak ne dediklerini, hangi türün yaşadığını, ne büyüklükte olduğunu vesaire anlayabiliyoruz. Çizim böyle bir ayrım.
Çok teşekkürler sevgili Burak Dak. Bu keyifli sohbet için çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim. Tekrar sağ olun.
Sırada haftanın kültür sanat haberlerinden derlediğimiz haber turumuz var. Bu yıl altmış dördüncü kez gerçekleşecek olan British Film Institute Londra Film Festivali, pandemi nedeniyle ağırlıklı olarak dijital platformlarda seyirciyle buluşmaya hazırlanıyor.
If you had one wish in the world, what would it be?
Sınırlı sayıda da olsa fiziksel etkinliklerin yer alacağı festivalin açılış filmi, yönetmen Steve McQueen'in B B C One için çektiği antoloji serisi Small Axe'ın ilk filmi olan Mangrove olacak.
Deliberately creating
on farklı temaya ek olarak festivalde altı farklı türden otuz altı kısa film gösterilecek, elli film de dijital olarak prömiyerlerini yapacak.
It was a sea lizard.
yedi on sekiz Ekim arasında gerçekleşecek Londra Film Festivali'nin bu yıl kapanış filmi, başrollerini Kate Winslet ve Saoirse Ronan'ın paylaştığı Ammonite olacak. Konusunu gerçek bir bilim insanının hayatından alan filmin senaryosu da yönetmeni Francis Lee'ye ait.
Topkapı Sarayı'nın kapalı bölümlerinden olan ve Fatih Sultan Mehmet Han döneminde yapılan büyük biniş rampası ziyarete açıldı. Padişahların tebdili kıyafet saraydan çıkış yaparak halkın arasına karıştığı yol, at rampası olarak da biliniyor. Döneminde pek çok padişah tarafından kullanılan yolun sonunda Adalet Kulesi yer alıyor. Topkapı Sarayı salı günleri hariç dokuz on sekiz otuz saatleri arasında tarihe yolculuğa çıkmak isteyen ziyaretçilerini bekliyor. Fahir Atakoğlu'nun yeni albümü For Love, Aşk İçin çıktı. Dünyaca ünlü piyanistimiz Fahir Atakoğlu'nun Aşk İçin albümü Republic Music etiketiyle dijital platformlardaki yerini aldı. on üç parçadan oluşan eser için sekiz ülkeden kırk iki sanatçı bir araya geldi. Albümün çıkış şarkısı Por Amor'u dünyaca ünlü şarkıcı Buika seslendirdi. Por Amor şarkısının sözlerine de imza atan Buika, bin dokuz yüz doksan dörtte Sertab Erener'in seslendirdiği, bestesine Fahir Atakoğlu'nun imza attığı Lar şarkısını çok beğenip İspanyolca yazdığı sözlerle yorumladı. İstanbul Devlet Opera ve Balesi yeni yorumuyla Mozart'ın Saraydan Kız Kaçırma Operası'nı on birinci Uluslararası İstanbul Opera Festivali kapsamında sanatseverlerle buluşturuyor. Caner Akın'ın rejisi ve Tansel Türk'ün koreografisiyle yeniden hayat bulacak olan gösteri, konunun orijinalinden ayrılmadan içinde bulunduğumuz pandemi dönemine gönderme yapıyor ve konuyu başka bir salgın dönemine taşıyor. Orkestra şefi Murat Cem Orhan'ın yönetimindeki gösteri yirmi altı yirmi yedi Eylül'de İstanbul Arkeoloji Müzeleri bahçesinde gerçekleşecek. Kara Gözüm İki Gözüm sergisi Beyoğlu'ndaki Yapı Kredi Sanat'ta ziyaretçileri ağırlıyor. Bu sergide geleneksel Türk Gölge Tiyatrosu'nun önemli temsilcilerinden Ragıp Tuğtekin'in Yapı Kredi Müzesi koleksiyonundaki orijinal tasvirleriyle bu sanata gönül vermiş günümüz sanatçılarının eserleri buluştu. yirmi bir Şubat iki bin yirmi bire kadar gezilebilecek olan Kara Gözüm İki Gözüm sergisine çevrim içi etkinlikler de eşlik ediyor. Kılıcın parlattığı, kalemin aydınlattığı bir çağın öyküsü. Uyanış Büyük Selçuklu dizisi T R T bir'de başlıyor. Tüm zamanların en çok izlenen tarihi dizilerine imza atan T R T, bu sezon büyük yapımlardan Uyanış Büyük Selçuklu'yu ekrana getirmeye hazırlanıyor. Büyük prodüksiyonlu bir dönem dizisi olan ve etkileyici detaylara yer verilen dizinin yeni tanıtımı ise izleyenlerden büyük beğeni aldı. Seyirci karşısına çıkmaya gün sayan dizinin güçlü oyuncu kadrosunda Ekin Koç, Buğra Gülsoy, Hatice Şendil, Gürkan Uygun, Leyla Lidya Tuğutlu, Sevda Erginci, Mehmet Özgür gibi isimler yer alıyor.
Sen cihanda saltanat sürersin. Lakin ben senin gönlünde saltanat sürerim diye ferman gidiyor. Cihana bedeldir.
Uyanış Büyük Selçuklu yirmi sekiz Eylül Pazartesi günü T R T bir ekranlarında.
Uluslararası Adana Altın Koza Film Festivali sona erdi. on dört yirmi Eylül arasında bu yıl pandemi nedeniyle kısmen çevrim içi gerçekleşen festivalde filmler Ulusal Uzun Metraj Film Yarışması ve Ulusal Öğrenci Kısa Film Yarışması olmak üzere toplam iki kategoride yarıştı.
Arkadaşlar fazla yük var. Biri çıksın yürüsün.
Ödül töreni İstanbul'da yapılan festivalde öne çıkan film, Ercan Kesal'ın yönettiği Nasipse Adayız, festivalde en iyi film de dahil altı dalda ödül aldı.
Efendim çok teşekkür ediyorum.
Törende aynı zamanda Altın Koza Yaşam Boyu Onur Ödülleri, usta oyuncular Nur Sürer ve Rutkay Aziz'e, Orhan Kemal Emek Ödülü ise Orhan Oğuz'a takdim edildi.
Did not die in Paris.
Müzik dünyasının efsane ismi Madonna, kendi hayatını konu alan film için yönetmen koltuğuna oturacak.
Her journey continues unself-quarantine in honor and respect of COVID.
Amerikalı müzisyen daha önce iki uzun metraj filmde yönetmen ve pek çok yapımda oyuncu olarak yer almış, Evita filmiyle de Altın Küre'de en iyi kadın oyuncu ödülünün sahibi olmuştu.
He supports you, for he loves
Çekim tarihi ve oyuncu kadrosu henüz açıklanmayan filmin yapımcılığını Amy Pascal üstleniyor. Senaryosunu ise Juno filmiyle Oscar'ı kazanan Diablo Cody ile Madonna birlikte kaleme alıyor.
Go eat some fried fish.
Manisa'nın Demirci ilçesinde yer alan Sidas Antik kentinden kanun dışı yollarla yurt dışına kaçırılan bin sekiz yüz yıllık yazıt İtalya'dan Türkiye'ye teslim edildi. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın ısrarlı tutumuyla yıllar süren hukuk mücadelesinin ardından eser ait olduğu topraklarda diğer kültür varlıklarımız arasındaki yerini nihayet aldı. Manisa'daki Apollon Aksiros Tapınağı'ndan çalınan Lidya dönemine ait tarihi eser, Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'un da katıldığı törenle Ankara Anadolu Medeniyetleri Müzesi'ne teslim edildi. Stel tipindeki yazıtın bir anne ve babanın oğullarının yaptığı hırsızlıktan duyduğu üzüntü ve pişmanlığın sonucu tapınağa af dilemek için yaptırılan kefaret yazıtı olduğu biliniyor. Kültür Sanat Ajandası haftanın edebiyat ve sanat seçkisiyle devam ediyor. İlk önerimiz bir başyapıt, İranlı yazar Sadık Hidayet'in Kör Baykuşu. Hidayet'in bin dokuz yüz otuz altıda yazdığı kitap, Yaralar vardır hayatta, ruhu cüzzam gibi yavaş yavaş ve yalnızlıkta yiyen, kemiren yaralar diye başlıyor. Çevirisini yapan Behçet Necatigil'e göre Hidayet bu eseriyle İran edebiyatına Avrupa modernizmini getirmiştir. Birçok ülkede birçok yazarı etkileyen Kör Baykuş, Yapı Kredi Yayınları etiketi taşıyor. Bir diğer okuma önerimiz Türk Edebiyatı'nın güldürü ustası Rıfat Ilgaz'dan Pijamalılar. Yazar hastanede kalan hastaların özelliklerini, birbirleriyle kurdukları dostlukları, yaşadıkları acı ve tatlı anları anlatır. Bunu yaparken hüzün ve sevinç iç içe geçer. En ciddi ve acıklı durumlarda bile insanı gülümseten bir yan bulunur. Bu romanda gözyaşı ve kahkaha iç içe, tıpkı hayatta olduğu gibi.
Son kitap önerimiz televizyoncu Emre Tilev'in kaleme aldığı Tarihi Sen Yaz. Onlar hayal ettiler, kendilerine bir hedef belirlediler ve asla vazgeçmediler. Tarihi Sen Yaz, dünya sporuna damga vurmuş sporcuların başarı öykülerini ve adanmışlığını anlatıyor. Kitapta boksör Muhammed Ali, futbolcu Maradona, koşucu Usain Bolt, yüzücü Michael Phelps gibi rekortmen sporcuların hayatlarındaki benzerlikler ve zirveye giden yolda karşılaştıkları zorluklarla nasıl başa çıktıkları ele alınıyor.
قول دادم می‌برم ساعت شش پادگان. می‌برمت.
Ajanda izleyicilerine önereceğimiz ilk film İranlı yönetmen Abbas Kiarostami imzalı Kirazın Tadı.
ذوق می‌کنی یعنی آب می‌خوری. انگشتش چی شده؟
Yönetmeni Abbas Kiarostami'nin dünya çapında tanınmasını sağlayan Kirazın Tadı, bin dokuz yüz doksan yedi yılında çekildikten sonra Altın Palmiye Ödülü'nün sahibi oldu. Çok sınırlı bir bütçe ve amatör oyuncularla çekilen film, hayat ve ölüm konusunu derinlikli bir biçimde işleyerek sinema dünyasında hayranlık uyandırdı. Filmin başrolündeki Bedi karakteri artık hayattan zevk almayan ve neredeyse yaşamaktan vazgeçmiş zengin bir adamdır. Kendi ölümüne yardımcı olacak birini ararken karşısına çıkan kişi ona yol arkadaşı olur.
چاکرم. این روپوش سفید چقدر بهت میاد؟
İkili hayatın anlamını sorgulayacak bir yolculuğa çıkar ve Bedi için başka bir dünyanın kapıları aralanır.
دو مرتبه انداختم گیر نکرد.
No, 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 it's okay. All women can lie. It's all about smiling.
Sizlere önereceğimiz ikinci film Fransız sinemasından bir romantik komedi Madame.
Small dinner for twelve. Thirteen.
Paris'te bir malikanede yaşayan Bob ve Anne, sosyeteden dostlarını akşam yemeğine davet eder. Çift on iki kişilik bir davetli listesi oluşturur fakat son dakika eklenen bir konuk sayının on üçe çıkmasına neden olur.
I'm David Morgan.
Bu durum on üç sayısının uğursuzluğuna inanan ev sahibini oldukça rahatsız eder. Ev sahibi hizmetçisi Maria'nın da yemeğe katılmasını sağlayarak sayıyı on dörde çıkarır. Maria yemek boyunca aristokrat bir zengin gibi davranmaya çalışır. Fakat sanat uzmanı olan konuk David'le yakınlaşması ev sahibinin beklemediği ve kabul edemeyeceği bir gelişmedir.
He loves me, madame.
Yıldız oyuncu kadrosunda Toni Collette ve Harvey Keitel'a, Rosie De Palma ve Michael Smiley'nin eşlik ettiği bu romantik komedinin yönetmen koltuğundaysa Amanda Sthers oturuyor.
It's David Morgan.
Bu haftada Kültür Sanat Ajandası'nın sonuna geldik. Haftaya aynı gün aynı saatte buluşmak üzere sizlere bin dokuz yüz doksan dokuz yapımı Yeşil Yol filminin unutulmaz sahnesiyle veda ediyoruz. Hoşça kalın.
bin dokuz yüz ellili yıllarda Amerika Birleşik Devletleri'nde bir cezaevi. Her biri farklı suçlardan idama mahkum edilmiş kişilerin son yolculuklarına giderken yürüdüğü Yeşil Yol. Ömürlerinin son günlerini geçiren mahkumlarla görevli gardiyanların her günü birbirine benzeyen hayatı John Coffey'nin gelişiyle değişir. Önceleri kendisine itham edilen suçun ağırlığı ve Coffey'nin iri cüssesi korkunç bir izlenim yaratsa da, zaman içerisinde temiz kalbi ve doğaüstü yetenekleri herkesin ona karşı bakış açısını değiştirir. Cezaevinde kaldığı süre içerisinde doğaüstü yetenekleriyle yaptığı iyilikler, Coffey'i hemen herkes tarafından sevilen biri haline getirir. John'un idamı sevenleri için üzüntü kaynağı olsa da, o ölümü temiz yüreğini hayatın yüklerinden kurtaracak bir fırsat olarak görür.
Beni düşünüp üzülmenizi istemiyorum.
John Coffey'nin Yeşil Yolda yürümeden önceki son sözleri, sinema tarihinin unutulmaz sahneleri arasındaki yerini alır.
Yoruldum artık patron. Yalnız bir kuş gibi oradan oraya savrulmaktan yoruldum. Bana ne yapmam gerektiğini söyleyen bir dostum olmadı. Her şeyle tek başıma savaşmaktan usandım artık. En çok da insanların birbirine kötü davranmasından bıktım.